Arkadaşlar selamlar, yeni bir Hellcase videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hellcase'de de yine çekilişimiz var, açıklama kısmına koyuyorum. Katılmak isterseniz tıklayıp katılabilirsiniz. Ayrıca bedava yirmi lira bakiye kazanmak istiyorsanız da promo kodu yerine F B B yazıyorsunuz. Hem bedava yirmi lira bakiye kazanıyorsunuz. Kasa açıp envanterinize çekebilirsiniz katladığınızı. Bir de Daily Free var. Buradan bedava item, bedava site bakiyesi gelebiliyor. Her gün açabildiğiniz için buradaki bakiyeleri toplayıp yüksek bir bakiye yaptığınızda yine kasa açabiliyorsunuz. Şimdi gelelim kasa açmaya. Bir önceki videomda çok güzel bir kasa bulmuştuk. Şimdi yine o kasayı açarak katlamaya çalışacağız. Bir tane Prince kasası var arkadaşlar. Bayağı hoşuma gidiyor. iki yüz kırk dolarlık da bir fiyatı var. Dün sıralamaya giremedik. Umarım bugün gireriz diyerek dört tane açarak videomuza girişimizi yapalım. Bakalım katlayabilecek miyiz abi? Şöyle dört tane açtık. Hiç fena değil. Bak bu pahalı, bu pahalı. Katladık bence. dokuz yüz altmış dolardan bin iki yüz seksene katladık. Çok güzel. Bu pahalı itemler envanterde dursun. Bu arada pahalı dediğim itemler pahalı çıkmadı. Şu Panther on K pahalı çıktı. Factory New'i gelmiş. Bunu satalım. İki tane daha açalım. Çünkü bu itemlerle sıralamaya giremiyoruz görmüş olduğunuz gibi. En az bin üç yüz dolar bir item gelmesi gerekiyor. Maalesef rezalet itemler çıkardık şu an. Bayağı bir zararımız var. Az önceki aha yine katladık. Evet, bir tane daha ikili açıyorum abi. Harbiden battık sandığım anda bir anda katlıyoruz falan. Çok ah be oğlum. Glock Fade gelseydi şu sıralamaya girecektik ama maalesef gelmedi. üç yüz sekiz dolar. Hemen bir iki tane daha açalım. Kasa gösteriyor ama vermiyor abi. Güzel. Ursus Marble Fade net kar ettirdi bize. Bu da ekstra para demek. altı yüz seksen iki, iki yüz dolar karımız oldu. O yüzden iki tane daha açıyorum. Hadi lan, hadi lan, tamam. Yine Flip Knife Lore aldık. Çok güzel gidiyoruz. Yani şu gelseydi tatlı olurdu ama sağlık olsun. İki seferdir iki yüz dolar kar ettiğimize göre kesin bu sefer bir iki yüz üç yüz dolar zarar edeceğiz. Oğlum bir tane de Bayonet Lore aldık. Nasıl bir kasa lan bu? Feci katlatan bir kasa arkadaşlar. dokuz yüz altmış yedi dolar. Satmayacağım, kalsın envanterde. İki tane daha açıyorum. Sitenin en fazla katlatan kasasını bulmuş olduk böylelikle. Gerçekten diğer kasalardan bu kadar katladığımı hatırlamıyorum ben. F B B kodumu kullanarak herkese bakiye yatırmak isterseniz yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Mesela on dolar mı yatırdınız? on bir dolarınız oluyor. Ekstra yüzde on diyebiliriz. Bir tane de Night Strip geldi ama bu para etmiyordur. Büyük ihtimalle yine zarar ettik. Son kez açıyorum ikili. Daha fazla bu kasadan açmayacağım abi. Hadi bakalım. Flip Knife Lore. Bir tane daha mı? İki tane Flip Knife Lore. Mis gibi abi. dört yüz seksen verip yedi yüz elli bir aldık. Yeter abi bu kadar. Hemen farklı kasalarla devam edelim. Şu Snowman Wonders'tan bir kere bile katlayamadım abi. İçimde kaldı. Hani yeni kasa olduğu için açmak istiyorum. Etkinlik kasası. Ama her zaman gördüğünüz gibi rezalet itemler geliyor. Yani kasanın fa-, kasanın fiyatı çok pahalı. Gelen itemler bayağı kötü. Bir şans daha verelim. Bakalım güzel bir item. Abi bu ne lan? Sadece M dört A bir S çıkıyor. Sakın açmayın bu kasayı. yüzde yirmi beş, yirmi beş şans bu. yüzde yirmi beş şans bu. Neyse siz açmayın abi. Ben bir kere daha açacağım. Son kez. yüzde elli şansla M dört A bir S geliyormuş. Harbiden, harbiden de yuh yani ya.
Bu ne abi? yüz elli üç dolar. Bırak bu kasayı, daha fazla asla açmam. dokuz yüz elli bir dolarımız var. İndirimli kasalardan açalım biraz da. Mesela Double Boost kasası indirime girmiş. dört tane açalım bakalım ne çıkarıyoruz. Buradan üç yüz dolar item çıkarsak da görmüş olduğunuz gibi sıralamaya giriyormuşuz. O yüzden çıkartana kadar devam abi. Yeterse bakiyemiz deneyeceğiz. iki yüz kırk iki geldi. yüz dolar zarar ettik. Hatta yüz yirmi dolar. Bir tane daha açtık. Yine para eden bir item yok. Yani indirim yapıyorsunuz ama kasalar katlatmıyor nedense. O yüzden çok hoşlanmıyorum. Yani her açtığımızda yüz yirmi dolar zarar ettik. Bakalım yine edeceğiz mi? Evet, bir kez daha ettik. Yani bunun kurtaracağını düşünmüyorum. Urban masklar genelde ucuz oluyor. Verdiğimizi aldık en azından. Bir tane daha açalım. Yani şu ana kadar hiç katlayamadık. Bir kere eşit çıktı. Ha bak, kar edebilitemiz var bu sefer. Hatta kar ettiğimizi düşünüyorum. dört yüz elli yedi dolar. Bir tane daha açıyorum. Hızlı bir şekilde zınk olmadı. Bundan sonra full hızlı açıyorum abi. beş taneye gel. Yapıştır. Direkt hızlı aç. Ne geldi? Bir tane bıçak. Geri kalan çöp. İtem parçası geldi. Güzel. Bir tane daha beşli açıyorum. Bir tane daha bıçak aldık ama yine zarar ettik. Bu arada item parçaları düştükçe onları da biriktiriyorsunuz envanterinizde. dört tane aynı itemden yaparsanız o itemi bedavaya envanterinize çekebiliyorsunuz. Biz de bayağı bir farmladık bu arada. Yani bayağı dolduğunu düşünüyorum. Abi bir item parçası daha geldi. üç tane açıyor muyuz? Açabiliyormuşuz. Evet, bir üç tane daha açtık. Görmüş olduğunuz gibi bu kasa bizi inanılmaz batırdı. Yani bir daha da açmam herhalde. Zaten bakiyemiz de kalmadı da. Neyse arkadaşlar. Açıklama kısmında çekiliş var. F B B kodunu kullanmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.